Bir çocuk, gözyaşı yanağında tuz gibi kurumuş. Ne annesi var sarılası, ne babası sesiyle ona umut olası. Bir yudum suya bakar gözleri, suskunluğu boğazını yakar. Bir lokma ekmek düşler geceleri, savaşın bile utanacağı anlarda. Oyuncağı yok. Gökyüzü bile üzerine çökmüş. Dumanlar, kara bulutlar, çığlıklar. Bir top mermiyle yarışır sokakta. Oysa medet beklediği, kardeşim dedikleri sus pus, ses yok. Ve bir başına, tek başına zulmün tam ortasında. Dünya sağır, vicdanlar, vicdanlar kör. Suçu neydi dersen, yalnızca Gazze'li olmak, yalnızca doğmak Gazze'de, yalnızca Filistinli olmak. Tek suçu Filistinli doğmaktı. Yalnız bir çığlık olmak unutulmuş dualarda. Bir çocuk belki 9 yaşında, belki 9 yaşına hiç ama hiç varamayacak. Gözleri, gözleri 100 yaşında bakar. Sanki, sanki her şehidi görmüş, her şehide bakar gözleri. Ve ben diyorum, ey insanlık, ne zaman büyür vicdan, ne zaman durur bombalar ve susar bu acı şarkısı zamanın, ne zaman, ne zaman?